İlahi inni uhibbu en ehebe leke cemii hasenati. İlahi inni uhibbu en ehebe leke cemii hasenati. Ma'a fakri ve za'fi. Fekeyfe fekeyfe la tuhib seyyidi en tehebe li cemii seyyiati ma'a ginake mevlaya anni. Ben varım yokum ne ki Allah'ım. Sen müstagnisin benden. Ben bütün hasenelerimi sana hibe etmeyi istiyorum. Hem fakirim hem zayıfım. Sen ki o kadar zenginsin. Ne güzeller var. Nasıl sevmezsin benim bütün günahlarımı, seyyiyelerimi bana hibe etmeyi o zenginliğine rağmen. Evet, iman konusu. Bismillahirrahmanirrahim. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Allahümme veffikna fîmâ tuhibbu ve terda ya Allah. Bizi sevdiğin işlerde çalıştır Allah. Namerde muhtaç etme. Verdiğin ne olursa olsun bereketli eyle. Varlığımızdan dolayı hoşnut ol. Biz kendimizi hibe ediyoruz Allah'ım. Hasenelerimiz, neyimiz varsa hepsini hibe ediyoruz. Kabul et Allah'ım. Razıyız Allah'ım. Yeter ki Muhammed'in mutlu olsun. Onu mutlu edebilelim Allah'ım. Bizi ona köle eyle, fedaisi eyle. Şu ilmin hatırına dualarımızı kabul eyle Allah'ım.